Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, Zomboid'in yeni bir bölümü sizlerin karşısındayım. E, kalktım, video kaydına basmayı unuttuğum için e, tabii hepsi boşa gitti. E, şimdi en son bir yara almıştık, o yara geçti. O yüzden bir problem yok. E, sadece şunları evet koyamıyorum. Bunu yiyelim bir. Şunu da yiyelim. Şimdi araba arayacağız. Hemen şuradaydık bu arada. Buradan şuraya geçtim. Ee, onu da yiyor. Okey. Anahtar olan araba bulmamız lazım ama yani imkansıza yakın. Zaten çok zor iş. Aynen, bu arabanın yok mesela. Su şişesi var. Hoş. Yukarıdakileri bir dövelim. Şu bölüm araba bulsak fena iyi olur. Ne oluyor? Bildirim geldi yine. Bu ara fena LoL oynayasım var. Acaba LoL videosu atsam ne olur ya? Bakalım. Şunu kır. Okey, duymadım al. Sürücü koltuğuna geçelim. Burada var mı? Yok. İngiliz anahtarı, burada da bir şey yok. Şu cesetleri kontrol edelim. Belki bunlarda vardır. Anahtar. Yok, yok, yok. Yok. Çıkmadı. Şunu dövelim. Öyle oğlum, helal. Bunda da bir şey yok. Bu arabayı kontrol edelim. Yok. Muldraugh haritasını okursak şu an tam anlamıyla nerede olduğumu bulabilirim. Biz en sağdayız map'in. Şurada bar var o zaman, değil mi? Aynen. Şehrin çok dışındayız yani. Bir şey söyleyeceğim. Benim oyun seslerini biraz kısmam lazım. Çünkü video çok gidiyormuş. Onu şimdi fark ettim.
Abi dursana iki saniye. Tamam, karakter bir rahatlasın. Yatın lan. Yat. Var mı? Araba. Araba demişim. Araba anahtarı yok. Şuradaki arabalara bakalım. Aa, depodan benzin çekişi var. Okey, dur bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. Bunu geri koy da çantaya. O zaman bir saniye. Bu arabanın üzerinde... Abi nasıl... Hah. Allah Allah diyorum, bende bir sorun var. Anahtarın üzerinde olsa şaşarım zaten ama. Belki arabanın anahtarı çıkar ya şeyde, barda. Aa! Aa! Olaya bak. Arabayı bulduk. Tamam şimdi. Motoru pek iyi durumda değil anlaşılan ama. Ee, şimdi ne yapacağız? Benzin boş bidon, okey. Boş benzin bidonunu şey yapalım. Tamam, okey. Tamam, galiba yok değil mi? Hepsini aldık. Sen iki elle kullan. Ben de öyle düşünmüştüm. İşte şunu bir koyalım da. En azından karakter biraz rahatlasın. yirmi tane sigarayı aldık diye karakter bağırmaya başladı ya. Şunların hepsini koy bakayım şuraya. Tamam güzel, en azından arabamız var.
Bu arada şey modunu kurdum. Cheat modunu. Çünkü oyunun bazı yerlerinde gerçekten buglanıyor oyun ve toparlamam gerekiyor. Oyunu keyifsiz hale geliyor yoksa zaten oynanmayacak hale geliyor. Random mesela şey oluyor. Buglanıyor oyun. Adama vuramıyor, zombiye vuramıyorsun. Zombi sana vuruyor. Ve yüzde onluk falan şanstan ısırılmış gibi save gidecek, anladın mı? Ve ben gerçekten gitmesini istiyorum bu save'in daha fazla. O yüzden ne olur ne olmaz diye yükledim. Bakalım ne olacak. Hayırlısı bu değil, aşağıya lootlayacağım. Düşsene. Bence de. Ne oluyor lan? Bak bak bak, oldu, gördün, gördünüz mü? Orada ısırsaydı mesela delirirdim yani. Hadi abi öyle. Tık aynen. Tamam, şunları kapatalım. Şimdi bir saniye, burada var mı? Burada var mı? Burada var. Okey. Buna gerek yok. Hardal alabilirim. Ne oluyor lan? Ay. Tamam. Bu alkollerin hepsini al- alayım. Molotov için işimize yarayacak. Buradan geçiş var mıymış? Yok, olmaması lazım. Lan varmış buradan geçiş. Boşuna girmişim oraya. Lan bu ne? Hah, burada da biralar var. Sigara falan çıkmadı, ona üzüldüm ya. Şeker paketi falan, bunlara gerek yok. Burada lootlayabileceğim bir şey yok. Burada lootlayabileceğim bir şey yok. Üst kata çıkalım. Üst katta bir şey var mı? Burada da yok. Yok abi, genel anlamda burası boş. Tamam şimdi. Ha, kalem yokmuş. Okey.
Abi işte bak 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 olanı gördün mü? Mesela vurmadı. Yani mesela vereceğim abi şu an mesela. Ha, gözünüzün önünde yapıyorum yani. Al. Yani şaka gibi. Hani olan şey açıklaması yok, anladın mı? Açıklaması yok yani. Bildiğin orada ikisine birden vurması gerekiyor normalde karakterin. Ama birine vuruyor. Ben de sevmiyorum abi böyle olunca oyunu. Kusura bakmayın yani. Ben oturup da şey oynamayacağım. Uf böyle tryhard'ım, şöyle iyi oynuyorum falan. Böyle bir şey yok yani. Ben oturacağım böyle keyifli keyifli oyunumu oynayacağım. Böyle öldüğüm zaman da öldüğümü kabulleneceğim, çıkacağım. E, seri o zaman bitecek. O zamana kadar öyle. Daha iyi bir araba bulmamız lazım muhtemelen. Öncesinde ne yapacağımı düşünmem lazım bir de. Şunu da normal envanter alayım. Arabaya bineyim. Okey, ara- sigaramızı da yaktık. Şuradan dönelim. Buradan geçerken arabalara bakacağız. Var mı mesela burada araba? Güzel araba yok. Şu arabaya bakabiliriz ama ondan da emin değilim. Arabayı zombilere vurmasak daha iyi olacak. Çünkü araba zaten sıkıntılı. Burada polis arabası var şurada. Buraya belki bakabiliriz sonradan. Dur gezmeye devam edelim. Var mı güzel öyle istediğim bir araba? Yok. Van arıyorum ben şu anda. Aha benzinlik. Benzinlik muhtemelen kabus gibidir diyeceğim. Aynen öyle. Şu truck, truck belki. Şunda olursa olur bu arada. Ee, burayı nasıl halledeceğiz? Bura bayağı zorlayacak ya. Arkadan gelenler de var çünkü.
Aşağıdan gelen var. Onu... Abi düşsenize. Ulan. Aşağıdakileri hedef almıyor oyun ya. Burayı nasıl temizleyeceğim ki oğlum? Burası temizlemesi mümkün değil burayı. Aman ha. Buradan kaybolalım şöyle. Şöyle kaçalım bunlardan da. Nasıl gördünüz ya? Allah kahretsin ya. Yok, mümkün değil. Okey. Buradan hızlı bir şekilde kaçmam lazım ama nasıl kaçacağım? Arabaya binmem lazım. Okey. Tamam, buraya bakmak istiyorum normalde ama bakılabilecek bir durumda değil. Çok kalabalık çünkü. Buradan aşağı inelim. Bu tarafa bakalım. Burada bir şey var mı? Yok. Dönebiliriz. Galiba eve döneceğim ya. Depolar var şurada. Aman ha, vurmayalım. Okey.
Bu tarafta bir yerde olması lazım evin ya. Derken pazara mı geldik? Evet, pazara gelmişiz. Eve varma çabaları ya, yemin ediyorum. Nasıl yapacağız abi bu işi biz ya? Buradan geçer mi araba? Geçti. Tamam, buradan. Ha, araba. Araba patladı. Buradan aşağı inmem lazım. Araba çok sıkıntılı ya. Tamam, buradan aşağı ineceğim dümdüz. Buradan mı? Ananız. Niye araba durmuyor peki? Neyse, devam. Aa, burada van varmış ama bu van muhtemelen çalışmıyordur. Anahtarı yok. Aynen. Yok. Burayı lootlamışımdır muhtemelen de yine de bir bakmak istiyorum ya. Lan anahtar nasıl olmaz ya evde? Buraya bakalım. Yok. Burada da yok. Bunun bagajına baktık mı hiç? Bakmışız, tamam, okey. Yok abi. Araba yok. Arabayı alamıyoruz.
Oo bir dakika, çok erken dönmüşüz biz. Anlıyorum abi. Arabanın arka da yarraydı. Aynen şuradan geleceğiz. Tam araba bayağı kötü durumda ya. Arabayı sadece bir sonraki bölümde yeni araba bulmak için kullanacağız. Tamam abi dur. Eve vardık mı? Şükürler olsun. Tamam abi, benden bu videoluk bu kadar. Şuraya koyup uyuyayım. Kafaya koyup. Ee, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşünce kendinize iyi bakın daha doğrusu. Ee, hoşça kalın. Hadi kaçtım ben. Adios.